Evet, değerli başkanım, çok kıymetli yöneticilerimiz, Sağlık Bakanlığımızın ve özel sektörün kıymetli yöneticileri, ekip arkadaşlarımız. Öncelikle hem kongremiz hayırlara vesile olsun, hem de oturumumuzda da e, hepimize katkı sağlayacak, etkileşimle bilgilerimize e, değer katacak bir program olmasını temenni ediyorum. İsmim Muhammed Emin Demirkol, Halk Sağlığı Genel Müdürü olarak çalışıyorum. Ee, uzun yıllar Bolu'da Sağlık Müdürlüğü, daha öncesinde başhekimlik ve Van Bahçesaray'da da mecburi hizmet sırasında bir başhekimliğim oldu. Ee, Marmara Tıp Fakültesi mezunuyum, Cerrahpaşa İç Hastalıkları ihtisaslıyım. Ee, Boluluyum. Ee, ve şimdi de Bakanımız Profesör Doktor Kemal Memişoğlu hocamızla birlikte Sağlık Bakanlığı'nda sistemin daha iyiye gelmesi, bir taş üzerine taş koyma gayreti içerisinde olmaya çalışıyoruz. Tekrar e, katılımlarınız sebebiyle ve vereceğiniz katkılar nedeniyle sizlere teşekkür ediyorum. Sunumu buradan mı ilerletiyorum e, yoksa... Tamam. Evet, Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü olarak şu galiba, bu geri, şu da ışık, tamam. Teşekkür ediyorum. Evet, Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü olarak neler yapıyoruz? Öncesinde kısaca bunları arz etmek istiyorum. Biz halk sağlığı olarak dijitalleşme sürecinin aslında e, tam ortasındayız ve koruyucu sağlık hizmetlerinin ve birinci basamak sağlık hizmetlerinin ne kadar önemli olduğunu, ikinci, üçüncü basamağın e, rahatlamasının en önemli e, aşamalarından birinin halk sağlığında olduğunu hep beraber biliyoruz. Burada çok kıymetli Kamu Hastaneleri Genel Müdürümüz de var. Onunla beraber yaptığımız tüm çalışmalarda da aslında hastanelerin daha nitelikli hale gelmesi, kaliteli ve etkin bir hizmet vermesinin en temel basamağı birinci basamağın güçlendirilmesi. Burada tabii ki birinci basamakta aile hekimliği sistemimiz var halk sağlığı sistemi içerisinde. Fakat daha da öncesi koruyucu sağlık hizmetlerinin ve Sayın Bakanımızın her zaman dediği gibi biz Hastalık Bakanlığı değiliz, Sağlık Bakanlığıyız kısmındaki aslında koruyucu sağlık hizmetlerinin etkin bir şekilde yürütülmesi. Bir hizmetin etkin bir şekilde yürütülmesinin en temel basamaklarından biri de doğru verilerle sistemin her daim izlenebilir ve kontrol edilebilir olması. Uzun yıllar ilimizde de sahada da başhekimlik ve sağlık müdürlüğü yaparken Takip edemediğiniz, ölçemediğiniz her şey aslında sizin kontrolünüzde olmayan büyük bir saha. Bu kapsamda Sağlık Bakanlığımızın öncesinde kaliteyle başlayan, daha sonra yalınlaşmayla devam eden ve işin en sonunda da HIMSS'le taçlanan bir süreci oldu. Burada başhekimlik yaptığımız dönemlerde de tanıştığımız, bilgilerinden ve enerjisinden faydalandığımız çok kıymetli abilerimiz, hocalarımız var, başhekimlerimiz, yöneticilerimiz var. HIMSS'in aslında temel mantığı da sistemi doğru dijitalize etmek, ölçebilir hale getirmek ve gelen verilerle de daha iyisini yapabilmek e, olarak görüyorum. Ve HIMSS'i de hem başhekimliğimde hem Sağlık Müdürlüğü'nde en önemli mekanizmalardan biri olarak gördüm ve ekibimin de böyle görmesini sağlamaya çalıştım. Çünkü biz hastanelerde, ikinci ve üçüncü basamak hastanelerimizde dijital sistemi HIMSS'le entegre ederken çok ciddi yol kat ettik. Bugün hastanelerimizdeki birçok veri ölçülebiliyor. Fakat aslında sağlığın temeli olan birinci basamakta, yani halk sağlığında bu e, noktada ikinci, üçüncü basamak kadar başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz. Bu noktada e, Bakan Yardımcımız Şuayb Bey'in de büyük destekleri ve gayretleriyle halk sağlığı içerisinde bir dijital sistemi yeniden iyileştirmeye, entegre etmeye, açıkta olan yerleri kapatmaya çalışıyoruz. Tabii ki halk sağlığında teşhis ve erken tanıyı, tedavi planlaması, kişiselleştirilmiş bakımı, hasta takibi ve mobil sağlık hizmetlerini ve sağlık sistemlerinin daha verimli hale getirilmesi noktasında çalışmalar devam ediyor. Şöyle baktığımız zaman Türkiye'de halk sağlığı hizmetleri içerisinde var olan e, hizmetlerimizin sayılarını görüyoruz. Gerçekten büyük bir ağ. E, Allah devletimize zeval vermesin. Büyük bir sistem içerisinde çalışıyoruz. sekiz binin üstünde aile sağlığı merkezimiz, beş yüze yakın ilçe sağlık müdürlüğü ve toplum sağlığı merkezimiz, yine dört yüzlerde KETEM'le, e, her ilde bir veya iki halk sağlığı laboratuvarıyla, verem savaş dispanserleri, çalışan sağlığı merkezleri, çasmerler, göçmen sağlığı merkezleri, sigara bırakma poliklinikleri ve en önemlilerinden biri sağlıklı hayat merkezleriyle birlikte Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nde önemli bir birinci basamak ve koruyucu sağlık hizmetleri e, alanında e, sağlık e, sağlığa ulaşımı sağlıyoruz. Baktığımız zaman bir günde birinci basamak sağlık hizmetlerinde neler oluyor diye baktığımızda yaklaşık iki milyona yakın aile hekimine başvuran hasta, yine yüz bine yakın sağlıklı hayat merkezi başvurusu, kronik hastalık tarama izlemine baktığımız zaman yedi yüz bine yakın, altmış üç bin kanser taraması, yirmi binin üzerinde mobil sağlık hizmeti, günlük aşı takvimi içerisinde on yedi tane aşımızla on üç antijene karşı yüz yedi bin yapılan aşı, sekiz bin civarında gebe lohusa izlem, dört bine yakın bebek izlemi, çocukluk çağı taramalarını görüyorsunuz, evlilik öncesi S M A taramalarımız, dumansız hava sahası denetimleri ve su numune denetimleriyle birlikte çok geniş bir kapsamda halk sağlığı hizmetlerini ve koruyucu sağlık hizmetlerini yönetiyoruz. Tabii ki bunun için şu ana kadar ölçtüğümüz, ölçerken sistemi daha iyi hale getirelim diye yapmış olduğumuz çalışmalarımız var. Bu dijital uygulamalarımıza baktığımız zaman Aile hekimliği bilgi sistemi malum illerimizin kendi ihaleleriyle hizmet alımı şeklinde yürüttüğü e, hizmet ve burada e, aile hekimliği bilgi sistemi içerisinde tüm sistemi aynı H B S'ler gibi kontrol ediyoruz. Burada da amacımız özellikle şu yeni çıkarmış olduğumuz aile hekimliği sözleşme ve ödeme yönetmeliğinin en temel ihtiyaçlarından biri bunun e, tek bir sistem haline gelmesi. Şu an bakanlığımızda yapmış olduğumuz en önemli çalışma, bakan yardımcımızın da liderliğinde aile hekimliği bilgi sistemini tek yapabilmek. Tüm Türkiye'de aynı anda güncelleştirdiğiniz zaman sistemi kontrol edebildiğiniz ve düşündüklerinizi hızlıca aile hekimliği sisteminde uyguladığınız bir sistemi hayal ediyoruz. Ama şu anda illerimizde farklı, hatta bazı aile hekimliklerimizde bir odadan bir odaya fark eden bir A H B S sistemimiz var. Halk Sağlığı Yönetim Sistemi Covid döneminde de başarıyla uyguladığımız ve verim aldığımız bir sistemdi. İçinde muayene bilgi yönetim sistemi ile kanser randevu tarama, yine tütünle tütün bağımlılık takip izlem sistemi, H I V sistemleri, MELİS, Sağlıklı Hayat Merkezi uygulamaları, yine aşı modülleri, koruyucu ağız ve diş sağlığı, bağışıklama gibi burada görmüş olduğunuz birçok sistemi içinde barındıran bir çatı e, dijital sistemi Halk Sağlığı Yönetim Sistemi adı altında kullanıyoruz. Hastalık Yönetim Platformu malum ödeme sözleşme yönetmeliği içinde de geçen yeni yönetmeliğimizle beraber bir negatif tarafta da, yani bir aile hekiminin ödevinin yüzde kırkının altında kaldığında sıfır nokta dokuz performansla, negatif performansla çarptığımız bir sistem. Hastalık Yönetim Platformu içerisinde ben burada bu vesileyle tüm aile hekimlerimize teşekkür ediyorum. Yine bu yapmış olduğumuz yönetmelik çerçevesinde H Y P sisteminde yaklaşık bir buçuk iki milyon olan rakamımız şu anda sekiz milyonlara yaklaşmış durumda. Aile hekimlerimiz genel itibariyle H Y P'nin önemini kavramış ve bu yönetmelikte verdiğimiz değeri görmüş durumda. Ve bu rakamların şu an için H Y P sistemi içerisinde buralara gelmiş olması birkaç ay öncesine kadar hayaldi. Şu anda H Y P'de toplamda sadece bu ay içinde beş buçuk altı milyonu bulmuş bir H Y P sayımız var. Hastalık yönetim platformunu niye çok önemsiyoruz? Çünkü bu sistem içerisinde, H Y P içerisinde biz hipertansiyon tarama ve izlemi, diyabeti, kardiyovasküler risk taramasını, obeziteyi ve çok yönlü yaşlı değerlendirmesini yapıyoruz. Koroner arter hastalığı izlemleri, beyin damar hastalıkları inme izlemi, kronik böbrek hastalığı izlemleri de pilotu tamamlanmış ve sisteme girmek üzere hayır, hazır bekliyor. Astım hastalığı ve K O A H izlemleri de pilot çalışma için son kontrolleri yapılmakta. Bu hastalık takipleriyle biz hastalarımızın, vatandaşlarımızın yılda iki defa aile hekimliğine gelmelerini işte tam bunun için istiyoruz. Yılda iki defa aile hekimliğine gelen ve geldiği için H Y P'sini tamamlayan on sekiz yaş üstü ve özellikle kırk yaş üstü bireylerimizde bulduğumuz hastalıklar, koymuş olduğumuz tanılar bizim Diyabet gibi, tansiyon gibi, kardiyovasküler hastalıklar gibi aslında e, süreç içerisinde kontrolsüz kaldığında e, en sık ölüm nedenleri olarak görülen bu kronik hastalıkların erken teşhis, takip ve hızlı tedavisini sağlıyor. Yine burada yapmış olduğumuz en önemli işlerden bir tanesi H Y P'leri sistem içerisinde süreçte H Y P sonucunda çıkmış ödevi vakıf üniversiteleri, özel hastaneler ikinci, üçüncü basamakta yine kamu hastaneleri genel müdür, müdürümüzle birlikte çalışarak tüm e, sistem içerisinde ücretsiz hale gelmesini ve öncelenmesini istiyoruz. Diyabet, e, diyabetli bir hasta H Y P kapsamında bir göz dibi muayenesi gerekiyorsa ve bu H Y P sonucunda bir ödev olarak ortaya çıkıyorsa bu vatandaşımız özel hastaneye başka bir sebeple başvursa bile yapılması gereken tahlil ve olması gereken muayene ücretsiz olacak. Böylelikle H Y P'de taradığımız ve ortaya çıkmış olan problem hastanede veya özel hastanede gittiğinde fiyat farkı ödenmeksizin devletin kontrolü ve şemsiyesi altında yapılmış olsun istiyoruz. H Y P'yi yapmakla kalmayalım, işin başından sonuna kadar bu sistemi yine Kamu Hastaneleri Genel Müdürümüzle hep beraber tamamlayalım istiyoruz. Yine baktığımız zaman laboratuvar bilgi yönetim sistemlerini hepimiz biliyoruz. Merkezde, taşrada, halk sağlığı laboratuvarlarında numuneyi toplayıp sonuçlandırıyoruz ve web tabanlı bu sistemi yönetiyoruz. Yine H P V tarama laboratuvar sistemlerini biliyorsunuz. Bunlar e, tarama raporlarına ulaşabildiğimiz sorgulama sistemleri. Ve burada da özellikle şunu yine yapmak istiyoruz. Biliyorsunuz biz Gayta'da gizli kan bakıyoruz, mamografi çekiyoruz ve H P V testi yapıyoruz. Biz bu sistemin sadece tarayalım ve rakamlarla ortaya bir tarama miktarı çıksın diye yapmıyoruz. Biz bunları kendi içimizde de verdiğimiz örnekte çözdüğümüz testlerde yapamadığımız sorular olarak görüyoruz. Bu vatandaşımızın B R A D sıfırı, dört ve beşi çıktığında bu hastamız bu şüpheyle meme ultrasonu için, mamografi için, genel cerrahi konsültasyonu için vakit kaybetmesin istiyoruz. Bu sistemin de yine şu anda Ocak ayı içerisinde başlayacağımız sistemle aynı Covid sisteminde olduğu gibi baştan sona takip ettiğimiz bir sistem olarak uygulamayı hayal ediyoruz. Şunu demek istiyorum. Covid'de şüpheli pozitif veya pozitif, e, P C R negatif ama tomografi pozitif hastalarımız vardı. Bunlar ilçe sağlık müdürlerimizin ve il sağlık müdürlerimizin sistemine düşüyor. Düştüklerinde bunu filyasyon ekiplerimiz sonuna kadar takip ediyor ve vakayı kapatıyordu. Hepimiz bunun pandemi döneminde gördük. Biz istiyoruz ki B R A D sıfır dört beş mamografi sonucunda çıkmış olan ve benim halk sağlığı olarak raporlandırdığım bir sonuç olan vatandaşımızın ilçe sağlık müdürünün ve kanser tarama ekiplerinin önüne düşsün.
Bu süreç içerisinde işlerinin takibi haftanın bir günü, yine federasyonla görüşmelerimiz de devam ediyor. Genel müdürümüzle de birlikte buluştuk, görüştük. İllerde bunun için vaktini ayıran, buna emek sarf eden, bundan mutlu olan hocalarımızın belirli saatlerini buraya ayıralım ve bu hasta benim sistemimde B R A D sıfır dört beş gibi ciddi şüpheyle önümüze geldiyse bu hasta hızlıca genel cerrahi konsültasyonunu ama bununla ilgilenen genel cerrahinin konsültasyonunu görsün. Mamografi çekilmesi gerekiyorsa tekrarı veya meme ultrasonu hızlıca çekilsin ve sistem birebir takip edilsin, en sonunda da kapatılsın. Aynı filyasyonu kapattığımız gibi. İstiyoruz ki gaytada gizli kanı pozitif çıkan, doktorumuz tarafından kolonoskopi, endoskopi önerilen hastaların kolonoskopi, endoskopileri tüm e, sağlık tesislerimizde özel de dahil ücretsiz yapılsın. Biz gaytada gizli kan pozitif çıkmış birine, aile öyküsü de varsa bunların risk haritası içerisinde hadi git bunu yaptır demeyelim. Bunu biz zor sorumuz ve ödevimiz olarak görelim ve sistem bunu sistemli olarak takip etsin ve kapatıldığında biz bunu artık hallolmuş bir vaka olarak görelim. Şu an ne kadar gaytada gizli kanımız pozitif, bunun sonucunda ne kadar kolonoskopi, endoskopi yaptık, bunun sonucunda neyi tekrara düştü ölçemiyoruz. Bunu hem gaytada gizli kanda, hem B R A D'sta hem de e, Simir'de ölçmüş olalım, H P V'de ölçmüş olalım. Çevre sağlığı bilgi sistemlerini hızlı geçiyorum. Havuz yüzme suları, kaplıca suları, içme kullanma suları ve ambalaj sulara bakıyoruz. Mamografi tarama uygulamalarımızda üç yüz altmış ketemle kırk altı mobil ketem tırıyla ki bu sayıyı da artıracağız. yirmi dört ayda bir kırk yetmiş yaş arası. Toplam çekimimiz iki bin on altı yılından bugüne kadar beş milyonun üstünde. Günlük çekimimiz beş bin ve erken kanser teşhisi elli binin üstünde. Eskiden e, kritik vakalarda bu oran beşte bir iken şimdi iki yüzde birlere kadar düşmüş durumda. Bu bizim tarama sistemimizin, tarama uygulamamızın ne kadar etkin olduğunu gösteriyor ve bu rakamı çok daha iyi bir noktaya getirmek hepimizin görevi. İzci sistemini biliyoruz. Bulaşıcı hastalık sörveyans ve erken uyarı sistemi. Yine bu sistemin doğru çalışması çok önemli. Bolu'da hepinizin malum bir Yuvaköy'ü salgını yaşamıştık. kırk sekiz vatandaşımızın HÜS nedeniyle yoğun bakımda kaldığı, bir vatandaşımızı kaybettiğimiz bir salgında izci sisteminin ne kadar işe yaradığını orada görmüştük. Bunları geliştirmemiz lazım. Aşı takip sistemlerimiz yine buradan uç noktalara kadar aşı ve antiserumların saklandıkları depo, dolap ve nakil işlemlerinde kullanılan tüm araç ve odalarda sıcaklık ve stok takibini yapıyoruz. Yine en önemli işlerimizden biri aşılı. Biliyorsunuz bunu BioNTech ve Sinovac kullanırken o dönemde çok güzel bir şekilde uyguladık. Biz şu anda kuduzda, hepatit B'de, tetanozda Bu sistemi aktif olarak kullanmanın e, hedefi, hayali içindeyiz. Şubat ayı itibariyle de buna başlıyoruz. Tüm Türkiye'de e, aşılarımız artık aşılar üzerinden yapılacak. Malumunuz şunu biliyoruz. Hepatitle ilgili hepatit B aşımızı çocukluk çağında şu anda neredeyse herkes oluyor. Aşı oranlarımız yüzde doksan beşin üstünde. Biz askere aldığımız tüm vatandaşlarımızı hepatit B yapıyoruz. Halbuki anti-H B S'si herhangi bir dönemde onun üstündeyse, bu hastamız diyalize girmiyorsa ki askere giden vatandaşımız zaten diyalize girmiyor oluyor, sağlıklı bireyler oluyor. Veya immünsüprese değilse bir kez anti-H B S'yi onun üzerinde görmek hepatit B aşısını yapmamayı gerektiriyor. Biz bu sistem içerisinde şu anda aşıladan yapmadığımız için sistemde herkese hepatit B'yi istediğimiz zaman yapabiliriz. Burada da aşıla sistemine burada da geçiyoruz. Yine bağışıklama değerlendirme komisyonumuzu geçen hafta toplamış olduk. Onlardan bir algoritma istedik. Bu algoritma çerçevesinde aynı Sinovac ve BioNTech gibi illerimizde yeri geldi, valilerimize aşı çıkmadı. Ve yapmadık İl Sağlık Müdürlüğü olarak. Çünkü aşısı çıkmadı. Yaşı ilk başta, sonra ilk başta sağlık çalışanlarına yapmıştık ve o aşıyı stoktan düşüremedik. Şimdi H B S'lerden düşüren bu sistemi hepsi için aşılaya entegre ediyoruz. İstiyoruz ki anti-H B S'si e-nabızdan herhangi bir dönemde onun üstünde gördüysek buna hepatit aşısı çıkmasın. altı ay içerisinde kuduz aşısı olduysa bir daha kuduz aşısı olamasın. Tetanoz aşısı büyük yaralanma dışı değil dışında beş yıl içinde bir daha olmamalı, olmasın. O yüzden de burada e, aşıla sistemini aktif hale getirmiş oluyoruz. Dumansız hava sahası denetim sistemini biliyoruz. Dijital dönüşüm içerisinde en önemli bugün söylemek istediğim şeylerin başında şu geliyor. Yine Sağlık Bakanımız Sayın Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'nun talimatlarıyla e, kamu hastaneleri sağlığın geliştirilmesiyle birlikte hep beraber ve Sağlık Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğümüzün de liderliğinde dijital entegrasyona çalışıyoruz. Ne demek istiyorum? Biliyorsunuz şu anda ben bir iç hastalıkları hekimi olarak e, uz, uzun bir dönem, yani e, Sağlık Müdürlüğü döneminde de ve daha sonrasında bir, bir yıla kadın kadar e, hastanede iç hastalıklarında e, akademik e, anlamda çalıştım. Orada görmüş olduğumuz tablo şu. Siz bir hastaya antihipertansif başlıyorsunuz veya oral antidiyabetik başlıyorsunuz, insülin başlıyorsunuz. Hastaya diyorsunuz ki yirmi gün sonra kan şekeri takiplerinle aile hekimine git veya bana gel. Hasta sekmiyor, kesinlikle size randevu alıyor. Hastanelerimizde aile hekimliklerin kapı tutucu rolünün ferahlığını yaşayamıyoruz. Bu yönetmeliğimizin de ana amacı buydu zaten. Hastalık yönetim platformuyla ek teşvikler ortaya koymak, akılcı ilaçla ek teşvikler ortaya koymak, ikinci, üçüncü basamağa gereksiz başvuruları aza indirmek. Şu anda on iki civarında hastane ve aile hekimliği başvurumuz var. Bunun yaklaşık altı yediye yakını e, ikinci, üçüncü basamak, beş civarında da aile hekimliğine başvuru var. Biz hastaların tahlilleri ve kontrolleri için hastaneye aile hekimi yapabilecekken gitmelerini istemiyoruz. İkinci basamak ikinci basamak görevini yaparsa, üçüncü basamak nitelikli hastaları takip ederse bu sistem yürür. Şu an birinci basamak hastalarımız iki ve üçte geziyor. İkinci basamaklar üçüncü basamakta geziyor. Üçüncü basamağın gerçek hastaları da mağdur olabiliyor. İşte bu sistemi birinci basamağı kapı tutucu, ailemizin hekimi olarak planlarken de bizim onları işi kolaylaştırmamız lazımdı. İstedik ki kamu hastanelerinin organizasyonunda ikinci, üçüncü basamağa gelmiş bir hasta yirmi gün sonra aile hekimine gitmesi gerekiyorsa kan şekeri takibi veya oral anti, e, antihipertansif sonrası tansiyon takibi ve veya tahliller için. Levotiron başlıyor genel cerrah. Aile hekiminde T S H göreyim on beş gün sonra, A S T A L T göreyim diyor. Bu hastalarımız için, vatandaşlarımız için işin sonunda aile hekimini aksattırdığımız, aksettirdiğimiz bir e, not koyuyoruz. Sistemler birbirleriyle konuşsun istiyoruz. Yine ikinci, üçüncü basamak birinci basamağa yazarken birinci basamağa da randevuların yüzde onunu açtık. Bunu daha da artıracağız. O da hastaneye yazarken bu notu yazsın, birbiriyle konuşsun. İkinci, üçüncü basamaktan veya aile hekimliğinden de S H M'lere, diyetisyen, psikolog, sosyal çalışmacıya da hastalarımız gönderilsin istiyoruz. Aynı şekilde aile hekimlerimize de talepleri halinde grafileri, mamografiyi yine Kamu Hastane Genel Müdürlüğü'nün desteğiyle açmış oluyoruz. Onlar aile hekimliklerinden bu istekleri yapabilecekler. Ben tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sorular olursa ikinci bölümde de e, cevaplamak isterim. Tekrar e, aile hekimliği sistemimizin Türkiye'de sağlık sisteminde kapı tutucu rolünün e, ortaya konulacağı e, ve ikinci, üçüncü basamağın gerçekten rahatladığı ve bizim de onları rahatlattığımız bir sistem hayaliyle hepinize saygılarımı sunuyorum.